Şimdi arkadaşlar, benim aklıma çok büyük bir soru takıldı. Şimdi bize e, birinci dönem şey dedirttiler. Problem çözdürdüler beş yıldızda. Şöyle oldu. Diyordu ki buna göre kaç metre tel almıştır? İşte gerisini hatırlamıyorum. Şimdi mezro diye bir şey yok mu? Onunla ölçsene. Onunla ölçsene, bizi niye uğraştırıyorsun, o kadar işlem yaptırıyorsun? Niye? Sonra hem de mezroyla ölçmeden bir kenarını nereden bileceksin? Neden? Neden? Diyor ki şu en kısa en uzun santim, pardon, en kısa santim üç metredir. Örneğin. On, hepsi hepsinde hepsi diğerinden iki kat fazla olduğuna göre kaç metredir? Ya kardeş, kardeş, bak şunu anlamıyorum. Bak bir kenarını biliyorsun değil mi mezroyla? Mezroyla ölçmüşsün. Diğer tarafını da ölç. Neden bizi uğraştırıyorsun? Bu birincisiydi. İkincisi, bir insan neden havuz problemi çözsün? Neden? Gidersin, açarsın çeşmeyi, beklersin. Neden iki çeşmenin kaç saatte dolacağını çözüyoruz? Beyin bedava değil mi? Beyin bedava. Açarsın çeşmeyi, beklersin. Beklersin. Örneğin matematik. En gıcık olduğum ders. Önceden en sevdiğim ders. Ya şimdi gidiyorsun. Veriyorum. Bir şey aldın. Diyor ki Gumball'da. Neden? Matematik çok önemlidir. Matematik çok önemlidir. Örneğin parayı verdin. Parayı, parayı verdin. Kaç lira olduğunu nasıl hesaplayacağım o paranı? Gumball da diyor ki mantıken. Mantıken bak. Bütün parayı veririm. Para üstünü beklerim. Yoksa da giderim. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Yani çizgi filmde bile bu kadar mantık var. Öğretmende bu kadar mantık yok. Neden? Neden?